Evet, bir soru gelmiş, onunla devam etmek istiyorum. Şunu söyleyelim ki çoğunlukla insanların yaşadıkları şeyin taciz olduğunu fark etmediğini görüyoruz. Bir gün birisi şöyle bir yorum yapmıştı. Şu an bu hikayeyi anlatan arkadaşımızın anlattığı şey tacizse ben bugüne kadar her şeyi yanlış biliyormuşum dedi. İnsanlar yaşadıkları şiddeti ve cinsel istismarı paylaşabileceği birini bulmakta zorlanır. Çünkü bunun sorumlusu kendisi zanneder. Belki de bugün sizinle tacizin kelime anlamından ve hayatımızda neyi taciz olarak yorumlayacağımızdan bahsetmek daha faydalı olacak. Taciz nedir? Taciz, kişinin izni olmadan onun bedenine, hayatına, alanına müdahale edilmesidir. Taciz, cinsel istismar, yani herhangi bir izin olmadan fiziksel olarak cinsel içerikli bir yaklaşım olabilir. Dayak bir tacizdir. Çünkü yine izin almadan kişinin alanına fiziksel olarak dokunmaktır. Ve sözsel ya da duygusal taciz söz konusudur. Fakat insanlar yaşadıkları bu durumları kimseyle paylaşamazlar. Bence en büyük sorun budur. İnsanlar yaşadıkları şiddeti ve cinsel istismarı paylaşabileceği birini bulmakta zorlanır. Çünkü bunun sorumlusu kendisi zanneder. En çok karşılaştığımız şey istismara uğrayan ya da dayak yiyen ya da adını taciz dediğimiz bu bütün davranışları yaşayan kişinin bununla ilgili kendini sorumlu hissetmesidir. Sanki bu eylemi yerine getiren kişi değil, bu eylemi yaşayan kişi, aslında bu hikayenin içinde mağdur olan kişi bu durumun sorumlusu ve sebebi gibi hisseder. O nedenle utanan odur. İfade edemez. Bilmem kim amca bana iznim olmadan dokundu. Annem ya da babam bana şiddet uyguladı. Ya da yolda giderken birisi bana iznim olmadan yakın bir temasta bulundu. Bunları söylemekle ilgili çekinir ve utanırlar. Sanki bu ifade edilmesi ayıp bir şeymiş gibi. Peki bunun içinde sıkışmadık ve biz kendimizi ifade ettik diyelim. Peki ben kendimi olduğum gibi ifade ettim. Dedim ki böyle böyle bir şey yaşadım.
Karşımda bunu söylediğim insan mutlaka ki çok güvendiğim biridir. Annemdir, babamdır, büyük anne, büyük babadır ya da ablam, abimdir. Yani hayatımda bunu açabileceğim kimse. Şunu istiyorum aslında orada. Beni destekle, benim sana ihtiyacım var. Peki oradan o desteği alabildik mi? Burada annem benim yanımda olmayı seçti mi? Beni korumaya çalıştı mı? Ya da aman sakın kimse duymasın, örtbas edelim bunu dedi mi? Hele ki aile içi bir yaklaşımda abiden gelen, babadan gelen, dayıdan, amcadan gelen, kuzenlerden gelen, eniştelerden gelen tacizi genelde aile içinde tutup örtbas etme eğilimi söz konusudur. Evlilikleri yıkılmasın, el aleme rezil olmayalım, işte sen de kendin ne yaptın da acaba bu insan aklına fitne soktun gibi yorumlar gelebilir. Bunu sadece kadına yönelik bir taciz olarak algılamayın. Erkeklere de yönelik taciz çok yaygın ve bu da erkekler üzerinde büyük baskı yaratıyor. Çünkü erkekler çok fazla dile getirmiyorlar. Daha çok kız çocuğu ve kadın üzerinden taciz konuşuluyor. Oysa birçok erkek tacize uğruyor. Bu onların ileride belki de hem cinsel seçimlerini etkileyebiliyor, hem de kendilerini pasif bir şekilde, pasif agresif bir şekilde yansıtmalarına neden olabiliyor. O nedenle bunu tüm cinsiyetlerin yaşadığı bir deneyim olarak düşünmeliyiz. Peki, bütün bu durumları yaşadı kişi. Aileye söyledi, aile örtbas etti ya da utandı, kimseyle paylaşamadı. Bunun iziyle büyüyor. Bu deneyimi içinde taşıyarak, belki yıllarca maruz kalarak, belki sadece bir kere yaşadığı bir şey olarak, belki bunu yapmadığı, bu tacize izin vermediği tüm zamanlarda dışlanacağını ve reddedileceğini düşünerek bunu yaşıyor. Hatta biliyor musunuz, sevgi dili olarak kabul ediyor bunu. Ailede özellikle yakın akrabada, babadan, abiden, amcadan, dayıdan gibi bir tacizle karşılaşıyorsa kişi bunu tamamen aile içindeki sevgi dili olarak kullanıyor, öyle düşünüyor ve bunu yansıtma şekli de böyle oluyor. İnsanlara karşı sevgisini ifade edişinde o özel alana saygı duymayan bir kişiye bürünüyor. Gidiyor, o da o enerji alanını ihlal edebiliyor. Çünkü bunu doğal olarak görüyor. Bir gün birisi şöyle bir yorum yapmıştı. Şu an bu hikayeyi anlatan arkadaşımızın anlattığı şey tacizse ben bugüne kadar her şeyi yanlış biliyormuşum dedi. Çünkü kendi hikayesini o kadar doğal ve yaşanması gereken normal bir şey olarak kabul etmişti ki sonra diğer arkadaşının anlattığı hikayeyi duyduğunda kendisininkinin aslında gerçekten büyük bir istismar olduğunu idrak etti. Ve bu istismar duygusundan dolayı Kendisini aslında kabuğuna çektiğini, bir partner bulma zorluğu yaşadığını, yani aslında bir yerde de kendi hayatını bir eş seçmekle ilgili kendi yarattığı blokajın kaynağının ne olduğunu fark etti. Peki her şey yolunda, bir de anne baba da destekledi, bana yardımcı oldu ama ben içimden atamıyorum. O zaman ben ve bu kişi ve yaşanan deneyimin yarattığı bir enerji var. Böyle durumlarda bir liste yapın. Burada kendime kızgınım. Bana bunu uygulayan kişiye kızgınım. Sonra buna göz yumanlara kızgınım. Bütün bunları listeledik. Tek tek onlarla konuştuğunuzu hayal edin. Gözünüzün önüne getirin ve onlara içinizden geldiği gibi konuşabilirsiniz. Kendim tabii ki birçok kişi, birçok kadının maruz kaldığı bu tacize maruz kaldım. Ve böyle bir taciz deneyiminin ardından kendi üzerimde yıllarca affetme çalışması yaptım. Bu durumu her seferinde daha yumuşattığımı hissettim. Yani durumun kabul edilebilirliği şu şekildeydi. Evet, bunu benim deneyimlemem bana bir takım katkılar getirdi. Hayatta bazı faydalar getirdi. Onları görebilmem için önce öfkemi bırakmam gerekti. O kişiye sürekli duyduğum öfkeyi anlattım. Sürekli ona kızgınlığımı söyledim. Gözümün önüne getirdim, getirdim. İnanın hoş olmayacak şekilde de bir sürü şey söylemişimdir. Sonrasında kalbimin ona doğru açılmaya başladığını gördüm. Onun da kendi ruhunun tekamülü için seçtiği bir deneyimdi ve bu konuda partneri ben oldum. Tabii ki bu konu belki geçmiş hayatlara da dayanıyor olabilir. Başka bir hayat, başka bir yaşam, oradaki başka bir karmik etki bizi tekrar bu dünyada bir araya getirmiş olabilir ve ben belki başka bir yaşamda onu taciz eden, ona bu istismarı yapan kişiydim. O beni affedemediği için şimdi tam tersi bir rolle bir araya gelmiş olabiliriz. Bu da mümkün. Ama bunu anlayabilecek noktada değilim ki ben sadece kızgınım şu anda. Ve o zaman meditasyon yapmam lazım. Karşıma kişiyi getireceğim. Aklıma geldiği gibi içimdeki duyguyu ifade edeceğim. Ve her seferinde seni affediyorum ve senden kendimi serbest bırakıyorum diyeceğiz. Her seferinde. Ve seninle olan dersim bitti. Bu üç önemli cümleyi söyleyin. Seni affediyorum. Senden almam gereken ders bitti. Seni kendimden serbest bırakıyorum. Bunu mutlaka söylemelisiniz. Sonra bu özgürleşmenin alanınıza yayılmasına izin verin. Tekrarlayın. Bir kere daha yapın, bir kere daha yapın, 10 kere yapın, 20 kere yapın. Hiç fark etmez. Yıllarca yaptım ben. Yıllar sonra bana bunu deneyimleten kişinin hasta olduğunu öğrendiğimde, ki bana göre %100 affetmiştim. Böyle Bu ara meşhur oh dedim yani. Hani var ya oh diyoruz ya. Ben de oh dedim. Ve ondan sonra dedim ki ya sen ne biçim affettin? Neden oh dedin? İnanamadım içimde taşıdığım bu duyguya. Hala kızgınmışım demek ki. Nasıl onun hasta olmasını oh diyerek karşılayabilirim? Kanser hastası olmuştu ve ölmek üzereydi. Ve dedim Sanem, bir şeyler eksik yaptın. Aslında bitirmek üzereydin ama kırıntısını tutmayı seçmişsin. Hadi gel bir daha deneyelim. Evet, sonra onunla tekrar bir meditasyon yaptığımda benim vizyonumda onu bir ağacın altında yalnız otururken gördüm ve yanına gittiğimde bana yaşattığın şeyler beni çok yordu. Yıllardır seni affetmeye çalışıyorum. Başardığımı zannediyordum ama senin hastalığını duyunca sevinç yaşadım dedim. Bu duyguyu yaşadığım için senden özür dilerim. Gerçekten seni dedim serbest bırakıyorum. Ve eğer bu hastalığının sebebi benim sana hissettiğim bu olumsuz duygularsa şu anda onları da senden çekiyorum. Benden dolayı serbestsin dedim. Bu inanılmaz bir enerji alanı açtı bana. Ne yaşadığımı söylemek istiyorum. İlk olarak bu konuda konuşmaya ihtiyacı duyan insanlar bana geldiklerinde onlara nasıl o alandan çıkabilecekleriyle ilgili rehberlik yapar hale geldim. Çünkü benim deneyimim, benim için ağır olan bir deneyim, başkalarına ışık olmam için bana gelmişti. Bir hizmeti vardı. İşte işin sırrı budur. Her ne yaşamış olursanız olun, onun dinamiğinde size kazandırdığı bir şey var. Acaba size ne kazandırdı? Sizi nasıl bir evrimleşmeyle, nasıl bir gelişmeyle onurlandırdı? Onu keşfetmeniz için önce öfkeyi bırakın, önce kızgınlığı bırakın. Alın bir yastık elinize, o kişiyi gözünüzün önüne getirin ve ona vurmak istiyorsanız vurun, yapmak istediğinizi yapın. Bunların hepsi sizin rahatlamanızı sağlayacak. Ama bir an gelecek, ağlayacaksın, üzüleceksin, rahatlayacaksın. İşte o anda, ondan sonraki anlarda gerçekten şunu düşünebilirsin artık. Bütün bunlar bana ne fayda getirdi? Çocuklarımı koruyan bir anne olmayı, kendi hayatımda eksik olduğunu düşündüğüm yanlarımı tamamlamayı, belki de hayatta şu anda aklıma gelmeyen ama şu an beni ben yapan birçok deneyimi bana kazandırdı. Taciz deneyimlemiş kişinin karşısındaki kişiyi affetmesi dediği şey, kişinin o durumu artık tamamen kabul etmesi, onu kabul edip bu deneyimi bırakması demek. O kişiyi değil. Demek değil ki bana bütün bunları yaşatan kişilere karşı hoşgörülü, sevgi dolu, gidip onların yanaklarını sıkıp öpeceğim, iyi ki bana bunu yaptın. Hayır. Hayır, artık bitti. Yani sen sınırlarımın, belli sınırlarımın dışındasın. Bundan sonra seninle sürecimi tamamladım. Bence aile içinde böyle bir bir durum varsa kesinlikle kendini güvende hissedeceği bir alana kişi çekmelidir. Bu gerçekleşi genelde bu erken evliliğe neden oluyor çoğu insanda. Bir önce kendi güvenli alanı yaratmak istiyor ve çok az sınırla, yani nasıl söyleyelim, çok az sınırla değil de çok az zaman ayırdıkları bir birliktelikler içinde oluyorlar. Aile içindeyse tabii ki bu. Aile içi değilse görüşmeyi kesmek en uygunu. Yani muhatap olmayacaksınız. Bir gün bir yerde bir şey okumuştum. Geriye dönüp baktığında hayatında neleri değiştirmek istersin? Geriye dönüp baktığımda bu hikayede dahil hiçbirini değiştirmek istemezdim. Çünkü onlar olmasaydı bugün bunları size anlatabileceğim bir erdem veya farkındalık olmazdı. Beni ben yapan her deneyim için teşekkür ediyorum. İşte bir gün bu noktaya gelmenizi bekliyorum. Sevgiyle kalın.